Bir bakıyoruz bazı kişilere din üzerinden para kazandıklarını görüyoruz. Yani dini anlatarak para kazanıyor. Böyle bir sistem yok ki Kur'an'da. Allah sizden ücret istemeyenlere uyun diyor. Bunu özellikle hani bütün yayınlarda ben dile getirmeye çalışıyorum. Gerçekten bu normal karşılanan bir şey.
Hı hı.
Bu normal bir tavır değil. Yani bu kişilerin Allah hidayet bulmadığını söylüyor ayetinde. Çünkü ne diyor Allah? Sizden ücret istemeyenlere uyun. Çünkü onlar hidayet bulmuş kimselerdir diyor Allah. Yani ücret, ücret istemeyenler. Mesela biz burada Allah'a arıyoruz. Bir ücret istiyor muyuz? Hayır. Bir para alıyor muyuz? Hayır. Kesinlikle. Allah korusun. Biz sadece Allah rızası için anlatıyoruz bunu. Hiçbir çıkar gözetmeksizin. Mesela reklam dahi yok kanalda. Hani e, bazıları işte rating tarzı şeyler, rating reklam alan kanallar için geçerlidir. Bizim ratinge ihtiyacımız yok. Biz e, Allah'ın izniyle yüzde yüz Allah rızası için hizmet ediyoruz.
İnşallah.
Yani dolayısıyla e, kardeşlerimiz buna dikkat etsinler. Bir şeyi anlatırken eğer birisi para alıyorsa o hidayet bulmuş bir insan değildir. Hidayet bulmayan bir insanın da zaten hani söylediği şeylerin bir insana fayda getirmesi çok çok zordur yani.
Hı hı hı.
Milyonda bir ihtimaldir belki. Dolayısıyla kimlerin dinleneceğini, kimlere uyulacağını da Allah ayetinde bildirmiş. Bizim onlara uymamız gerekiyor.
İnşallah.
İnşallah.